Cümleten selamünaleyküm dostlar. Ben namı değer Chavo. Bugün sizlerle birlikte pizza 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 oynayacağız. Pizza pizza oynamayı çok seviyorum. Özellikle oyunun böyle müziği falan filan beni böyle çok mutlu ediyor. Pizza pizzanın bugün açık olduğuna inanıyorum. Yüksek oynayacağız. Korkmayacağız. Bakiyemiz elli dokuz bin iki yüz T L. Sıkıntı yok. kırk bin T L dur bakiyemiz olsun. Yani bu oyunu yüksek oynayacaksın abicim. Bu oyunu yüksek oynayacaksın. Bu arada bu YouTube, bu videoyu YouTube'a atacağım. YouTube'a attığım videoya, şu anki atacağım videoya, Pizza Pizza'ya yorum atın. Yorum atan beş kişiye, şanslı beş kişiye yüzer T L papara göndereceğiz. Papara hesaplarını yüzer T L göndereceğiz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bakalım kimler bu videoyu izliyor. Anladın mı? Videoyu izleyenler her zaman kazanır. Şimdi abi elli dokuz bin dur bakiyemiz olsun. Ee, ben bu oyunda bir yirmi binden direkt giriyorum. Çünkü bu oyunun potansiyeline güveniyorum dostlar. Bu oyunun potansiyeline güveniyorum. Bak hadi hadi dört ver. Haydi dört ver. Ananı sikeyim be. beş verdi amına koyayım be. Bak bak yirmi free spin amına koyayım. Oyunun potansiyeli var diyorum abi. Haydi. Güzel, ilk turda araba gelmesi oğlum, ne oluyor amına koyayım. Ama yapma bunu. Araba! <laughs> Güzel de yani buna yirmi bin T L verdik ha pizza. yirmi bin T L verdik amına. Şuraya araba gelse hepsini toplayacağız da. Araba hadi oğlum. Ananı sikim senin ben. Ananı sikim, altın araba geldi. Lan lan lan, kenarda da hiç yok. Kanka kafayı yiyeceğim. Lan şuralarda. Şuralarda var ya, araba olsa. Biber miber yoktu oralarda. Ananı sikim, böyle bir şey olamaz ya. <coughs> Bir tane daha araba vermezsen ananı sikerim senin bak. Bir tane şurada var ya, yirmi, yirmi spin attık amına koyayım. Bir tane araba gelmezse, şu oyunu uzatmazsa harbiden büyük orospu çocuğusun, seni daha oynamam yani. Heh, tamam. Şu ya. Amına koyayım ya.
Ekstra baharatlı hadi. Baksana. Ya amına koyayım ya. Lan araba araba gel artık da. Kafayı yiyeceğim ya. üç tane daha gelir mi lan? üç tane daha araba gelir mi amına koyayım? <laughs> Biber yok. Haydi iki tane daha araba. Araba. Orospu çocuğu ya. Ananı sikeyim senin ben ya. Vallahi var ya kansızsın sen amına koyayım pizza pizza ya. Neyse baba. Şöyle bir hemen hemen benim totemimdir kanka bu. beş tane çeviririm abi böyle. yetmiş bin T L dur bakiyemiz olsun. Haydi bakalım sokacak mı? Boyun böyle içeri sokuyor genellikle. Ananı sikeyim ya. Lan. Lan. Neyse dostlar güzel. Hiç sıkıntı yok. Ben alacağımı aldım. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bu videoda çekiliş yapacağız dostlar. Toplamda beş kişiye yüz elli lira, yani toplamda beş yüz liralık bir tatlı bir çekilişimiz olacaktır. Bunu genellikle her video attığımda yapmayı düşünüyorum. Katılıma göre işler değişir. Katılım çok olursa çekilişi daha çok büyük yaparız. Katılım az olursa bu şekilde devam ederiz dostlar. Kendinize iyi bakın. Bugün promo kod paylaşıldı. Pradabet'te özel Hand of Anubis oyununda geçerli. O promo kodu kullanarak siteyi soyabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.